Evet, şimdi güveçte kavurma için et doğruyoruz. Enes. Tamam mı?
Ha.
Toprak güveçte. Denedin mi hiç?
Yok.
Bak güzel burayı. Hı. Yakın al burayı, al burayı. Hı. Hı. Şimdi bunu ateşe koyacağız. Of of. Yeme de yanında yat. Kaçmayın ya, kaçıyorlar. Çok mu oldu? Biraz iri olsun. Evet. Dur. Burayı yıkadık gerçi ya. Sorun değil değil mi Enes?
Bir şey olmaz. Biraz kalın olsun.
Evet. Bakalım. Dana kavurma yapalım güveçte. Toprak güveçte. Dur şurada buranın içini de bir çek. Gel bakalım. Şu an içini bir çek bakalım şöyle. Yavaş, evet şimdi. Tamam. Biraz sonra ocağa koyacağız bunu. Şöyle. Aslında bıçağım evde kaldı. Bahçeye getirmemişim. Enes güzel.
Bu herhalde fazla keskin değil.
Ne biraz beni yoruyor. Ama et yumuşak ya. Evet. Dibine şöyle biraz su koyduk ki dibi tutmasın, yapışmasın. Hem et zaten pişmesi açısından değil mi? Biraz su olması lazım.
Evet.
Bir de ilk etapta su koymasan bile çalkalaman lazım. Yoksa yapıştı mı yanar. Tamamdır. Evet, etimiz toprak güveçte pişti. Ha, suyunu çekti. Şimdi soğan kattık biraz. Dur şey katalım biraz da.
Şöyle bir gösterelim.
Evet, biraz yağ ekleyelim. Aslında bunun hakkı kuyruk yağı da daha yok. Var mı orada? Getir ciğerdeki kuyruk yağını koyalım şimdi. Yok ya. Evet. Dursun biraz pişsin. Biber katalım. Niye böyle? Tam suyunu çekmedim.
Altında lagı var. Şöyle yakınlaştırayım, izleyiciler de görsün.
Bakalım, evet. Evet, bakalım. Evet. Evet, kaçıyorlar biberlerimiz. Çok güzel.
Evet, şöyle şöyle.
Ya, ocak bizim yabancı değil, tamam mı? Dur. Ateşi biraz canlandırak bu şey olmasını biz ateşi kıstık değil mi? Bakayım.
Evet, şöyle göstereyim isterseniz.
Evet, getir bakalım. Şunu da koyalım, yavaş yavaş olsun.
Şöyle.
Hızlı ateşte yanıyor.
Şöyle.
Evet. Bakayım. Toprak güveçte bu, bu bir başka oluyor ya. Çay hazır mı? Çay bitmiyor. Yeni yeni çay demle Enes. Aşçıbaşı Enes Usta. Buralar ne buralar hemen toplayalım ki sinekler geliyor ya. En sonunda bu domatesi katalım. Tamamdır. Ha bakalım orada bir ciğerci ustası mı vardı? Ya şuralar. Kolay gelsin usta.
Hoş geldin abi.
Bakalım ne yapıyorsun? Heh.
Valla ciğer şişe takıyoruz.
Tak tak tak. Ama bizim gündemimiz kavurmalı da neyse ciğer de olur ya.
He.
Ciğer de yabancı değil.
Tabii canım ciğer.
Evet, biberler de pişti. Az da domates katalım. Şey olsun. Biraz renk versin. Bakalım. Evet, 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 evet.
Şimdi biraz pişsin yavaş yavaş, yağına binsin. Ondan sonra tamamdır herhalde. Biraz şey oldu. Bunu çok karıştırdık. Bu normalde kara fırına atacaksın. Kara fırında çok ellemeyeceksin. Ocakta biraz karıştırdık. Dolayısıyla. Evet. Kavurmamız pişti. Biraz sebze koyunca sulandı tabii hafif. Çeker şimdi suyunu. Çok güzel. Toprak güveçte. Ay. Evet, orada neydi o ciğerler? Evet. Közde Türk kahvesi yapıyoruz. Cezvemiz yok. Demlikte yapıyoruz tabi. Kül. Yemek tamamdır değil mi Enes?
Yemek de şöyle biraz yakınlaştıralım.
Evet, kahveyi de gel. Kaynıyor mu?
Şöyle kahveyi de zoom yapalım.
Kapatalım yemeği. Bakayım. Hafiften. Kaynamak üzere değil mi kahvemiz?
Kaynadı Hasan.
Evet, evet.
Tamam, bu böyle kalsın önce iyidir.
Takla atmaz, köpüğü kaçmaz, sonra bayanlar bize kızar ha. Tamam mı? Yanaştır bakalım, görünüyor mu köpüğü? Zoomla bakalım.
Şöyle. Evet, şöyle görüküyor.
Tamam. Bakayım. Vay vay vay. Kaynamak üzere mi? Var biraz daha. Semaver ayrı kaynıyor, demlik kaynıyor. Her şey tamam. Kapatalım. Evet. Kahve tamam gibi ha. Kaynamak üzere. Şimdi kavurmamız pişti, ciğer pişti.
Şöyle.
Şu Elazığ'ın meşhur çekme ekmeği. Başka yerde lavaş derler ama başka yerin lavaşı gibi değil.
Şöyle. Tam algılamıyor, bulanık gösteriyor.
Evet, bak bunun usulü ne? Evet, şimdi ben bir örnek göstermek için Enes yemiyorum, tamam mı? Şöyle. Bak şöyle hafif.
Şöyle ilk yaptığım, yaptığımız kavurmadan
Evet. Şunu şöyle yapıyorsun. Bak beni takip ediyorsun elimi. Geliyor şöyle. Vay vay vay. Bir de bundan deneme yapalım.
ciğer. Şöyle.
Çok yemem ben biliyorsun. Az az. Her defasında yarım ekmek ancak. Fazla yemem. Hmm.